Selamlar arkadaşlar. İlyas Çağan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere işinize yarayacak en yararlı internet sitesini göstereceğim. Google'a girdim. Arama tuşuna bastım. Bu site gördüğünüz gibi fotoğraflarınızı arka planlarını keserek arka plan ekleme yapabiliyorsunuz. Göstermek istemediğiniz yerlerde kesip arka plan ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi site bu. Siteyle ilgili hiçbir sponsorluk ve reklamla anlaşmalı değildir. Kendi isteğimle çekiyorum. Bildireyim dedim. Upload Image diyorum. Resmi seçtim ve yükleniyor. Bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Resmi önceden yaptığım için şimdi kabul etmedi. Bir daha deneyeceğim. Resmi yükledi gördüğünüz gibi. Orijinal hali, şimdiki hali. Buradan editlemeye giriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir uygula site. Uygulama indirmek istemeyenler için çok yararlı bir site.
Buradan restore yapabiliyoruz yani. Göstermek istemeyeceğimiz yere üzerine silme yaparak close kapattım. Buradan indir seçeneğine basıyoruz. Paylaşmak istersen paylaşabiliyoruz. Veya galeri dosyalarıma kaydet diyorsan download image diyorsunuz, kaydediyorsunuz. Anlatmak istediğim bu kadardır. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.